Techolay'dan herkese merhaba, ben Recep Baltaş. Bugün sizlerle güncel bir hangi kablo nereye takılır rehberi hazırlayacağız. İşlemci montajıyla başlayalım. İsterseniz öncelikle işlemcimizin yuvasını açmamız gerekiyor. Buradaki ayağı aşağı bastırıp sağa doğru çekiyoruz. Sonraki aşamada ayağı tamamen kaldırıyoruz ve yuvayı açıyoruz. Sıra geldi Ryzen yedi dokuz bin sekiz yüz X üç D işlemcimizin sokete yerleştirilmesine. Burada dikkat etmemiz gereken nokta üçgenin hangi köşede olduğu. Aynı üçgeni soketin sol üst köşesinde de görebilirsiniz. Üçgenler denk gelecek şekilde işlemcimizi yuvaya yerleştiriyoruz. Intel sistemlerde kapağı kapatıp plastiğin sökülmesini sağlıyoruz. Fakat bu sistemde remove diyor. Yani plastiği önceden sökebilirsiniz diyor. Biz de bu bağlamda plastiği sökelim. Sonrasında kapağı bırakıyoruz ve ayağımızı indirip işlemcimizi iyice yuvaya oturtuyoruz. Sıra geldi S S D montajına. Bu anakartta birden çok S S D yuvası var. İlk olarak üstteki yuvanın soğutucusunu çıkartacağız. Buradaki kulakçığı çekiyorum ve artık soğutucu çıkartılabilir. Sonrasında S S D'yi takmadan önce iki tane plastiği sökmem gerekiyor. Bir tanesi alttaki plastik. Bunu özenli bir şekilde sökelim. Burada dikkat etmeniz gereken nokta sadece plastiği sökeceğiz. Plastiğin altında bir de termal ped var. Termal pedi sökmeyeceğiz. Benzer bir plastik soğutma bloğunun da üzerinde mevcut. Onu da söküyoruz. Yuvanın yanında M iki A C P U yazıyor. Yani A bir numaralı ilk yuvamız bu oluyor ve C P U yani işlemciye bağlı. Biz de bu sistemde dört terabayt S S D'nin birincil olmasını istediğimizden dolayı onu ilk yuvaya takacağız. Yani bu yuvaya. S S D'mizi kırk beş derecelik bir açıyla yuvaya yerleştiriyoruz ve sonrasında bastırıyoruz. S S D'mizi oturtmak için yukarıdan aşağıya doğru indiriyoruz. Bazı sistemlerde doğrudan baskıyla S S D yuvasına oturabiliyor. Burada da olduğu gibi. Alternatif olarak bir elinizle S S D'yi bastırırken öbür elinizle de buradaki çentiği çekebilir ve S S D'yi bu şekilde de oturtabilirsiniz. Fakat bu sistemde özellikle S S D'yi biraz bastırmanızda fayda var. Zira bu sayede aşağıdaki termal pedle daha iyi bir temas kuruyor. Sıra geldi soğutma bloğunun geri takılmasına. Bloğun burasında bir tane çentik olduğunu görüyorsunuz. Bu çentiği aşağıdaki yuvaya yerleştireceğiz. Sonrasında bloğu bastıracağız ve baskıyla Bloğu yerine oturtacağız. Fakat görmüş olduğunuz üzere çentik tam oturmadı. O yüzden biraz daha bastırıp çentiği itebiliriz. Bu işlemin sonucunda S S D'yi soğutma bloğu ve termal pedler arasında sandviç yapmış olduk. iki terabayt kapasiteli diğer S S D'mizi aşağıdaki yuvaya monte edeceğim. Bu bağlamda bunun da kulakçığını çekiyorum ve soğutma bloğunu kaldırıyorum. Şimdi burada üç S S D yuvası var fakat bu yuvaların biraz farklı olduğunu görüyoruz. İki tane yuva işlemci tarafından kontrol edilirken öbür yuva chipset tarafından kontrol ediliyor. Bu yuvalarda M iki B C P U ve M iki C C P U yazdığını görürken son yuvada M iki D S B yani South Bridge yazıyor. Artık South Bridge yani Güney Köprüsü yok. Fakat bunun bir önemi yok. Eski isimlendirmeler halen daha devam edebiliyor. Bu yuvanın chipset tarafından kontrol edildiğini biliyoruz. Bu bağlamda kullanma kılavuzunu bir açalım. Kullanma kılavuzunun bir çıktısını aldık ve kılavuzda bize Gigabyte diyor ki M iki B C P U ve M iki C C P U bağlantıları P C I Express X on altı yuvası ile birlikte band genişliğini paylaşmaktadır. M iki B C P U veya M iki C C P U bağlantılarını doldurduğunuz zaman P C I Express X on altı yuvası X sekiz modunda çalışır. Şimdi kafanız karışmış olabilir ama sorun değil. Bizim amacımız kafa karışıklıklarını gidermek. Gigabyte diyor ki eğer bu ve bu yuvaya S S D takarsan P C I Express X on altı yuvasını ikiye bölmüş olacaksın. Bu bağlamda biz ikinci S S D'mizi buraya yani chipset tarafından kontrol edilen yuvaya takacağız ki ekran kartımıza ayrılan bant genişliği yarı yarıya düşmesin. Ekran kartımıza ayrılan bant genişliği yarı yarıya düşerse bir sorun teşkil edecek mi? Hayır, belki de yüzde bir oranında fark edecek. Ama biz yine de bant genişliğini yarı yarıya düşürmeyelim ve S S D'mizi chipset tarafından kontrol edilen yuvaya takalım. Bu yuva zaten P C I Express dört sıfır standardını destekliyor ve takacağımız S S D de P C I Express dört sıfır. S S D'mizi yuvasına oturtalım. Sonrasında da soğutma bloğunda S S D'mize denk gelecek olan termal pedin üzerindeki plastiği kaldıralım. Bloğumuzu da belli bir açıyla getirip buraya yerleştiriyoruz ve sonrasında oturtuyoruz. Burada da bastırabilirsiniz. İşlem tamam. Bu anakarta sıvı soğutucu takacağımızdan dolayı anakartın üzerindeki hali hazırda takılı olan plastik aparatları sökeceğiz. ProArt L C dört yüz yirminin kutusundan çıkan bu vidaları şimdi monte edeceğiz. ProArt L C dört yüz yirminin kutusundan böyle bir aparat çıkıyor. Şimdi bunu sokete yerleştiriyoruz.
Yine soğutucunun kutusundan çıkan bu dört vidayla az önce taktığımız aparatı monte edeceğiz. Bir sonraki adımda plakanın üzerine de bu vidaları monte ediyoruz. Burada vidanın bir ucunun kısa, diğer ucunun uzun olduğunu görebilirsiniz. Kısa kısım anakarta denk gelecek. Yani aşağıya bakacak. İşlemcimizin üzeri temizse artık soğutma bloğunu monte edebiliriz. Bloğumuz termal macun sürülü olarak geliyor. Bu bağlamda işlemcinin üzerine ekstra termal macun uygulamayacağız. Bloğu yerleştirmeden önce vidalarımızı hazırlıyoruz. Ve artık bloğumuzu yerleştirebiliriz. Sonrasında vidalarımızı takıyoruz. Macun eşit sürülü olduğu için vidaları çapraz takmak zorunda değiliz ama yine de kaideye uyalım. Artık bütün vidalarımızı tornavidayla sıkabiliriz. Pompadan çıkan iki tane kablo var. Bunlardan bir tanesi U S B kablosu, diğeri ise pompa kablosu. Bunları ilgili yuvalara bağlayalım. Gigabyte anakartımızda işlemci için iki adet bağlantı mevcut. Birisi C P U optional, diğeri ise C P U fan. Gigabyte pompanın C P U optional'a bağlanmasını tavsiye ediyor. Biz de bu bağlamda pompamızın bağlantısını C P U optional'a bağlıyoruz. Pompadan çıkan diğer kablo U S B kablosuydu. Onu da anakartın altındaki U S B başlıklarına bağlıyoruz. Şimdi dikkat ederseniz kabloda bir yuva dolu. Yuvanın içerisinde de bir yerde pin yok. Bu ikisini denk getiriyoruz. Ve bu şekilde U S B kablomuzu bağlıyoruz. Sıra geldi radyatörümüze fanları bağlamaya. Radyatörümüzün hortumları kasanın ön kısmına bakacak. Bu bağlamda fanların kablolarını buradan, yani arka kısımdan kasanın arkasına vereceğiz. Bu yüzden de fanların bağlantısını bu tarafa gelecek şekilde konumlandırıyoruz. ProArt L C dört yüz yirminin içinden çıkan vidalarla fanlarımızı monte edelim.
Radyatör fanlarının her birinin kablosu mevcut. Bu fanları yine soğutucunun kutusundan çıkan fan çoklayıcıya bağlayalım. Kablonun diğer ucunu da anakarttaki C P U fan pinine bağlıyoruz. Bu işlem sayesinde radyatör fanları işlemcinin sıcaklığına göre dinamik olarak değişecek. Anakartımızı kasamıza yerleştireceğiz. Bazı kasalarda kılavuz vida var. Bir yakından bakalım. Diğer vidalardan farklı olarak kılavuz vida yuvasının bir çıkıntısı olduğunu görebilirsiniz. Diğer vida yuvasında böyle bir çıkıntı yok. Anakartı bunu oturttuğumuz zaman doğru yerleştirmiş olduğumuzu anlayabiliriz. Merak edilen sorulardan bir tanesi de anakartı kasaya vidalamakta kullanacağımız vidalar nereden çıkıyor? Bu vidalar kasayla birlikte gelmeli. Biz de kasamızın kutusunu açacağız şimdi. İşte bu vidalar sayesinde anakartımızı kasamıza monte edebileceğiz. Bunu nereden anlıyoruz peki? Üzerinde for M B yani motherboard ve iki buçuk inç H D D için yazıyor. Yani hem sabit disk hem de anakart için kullanabiliriz bu vidaları. Anakartın ortasındaki vidayı monte edebilmek için S S D soğutucusunu söktük. Vidayı monte ettiğimize göre S S D soğutucuyu geri takabiliriz. Sıra geldi radyatörümüzün montajına. Radyatörümüzü kasanın üstüne monte etmek için bu kasada sökmemiz gereken bazı aparatlar var ve bu onlardan ilki. Doğrudan yukarı çekiyoruz ve söküyoruz. Şimdi aşağıda iki vidamız var. Bunları da sökelim ve bu sayede radyatörü monte edeceğimiz çerçeveyi sökelim. Çerçevemiz artık serbest. Bu şekilde yuvasından çıkartabiliriz. Radyatörümüz hazır. Çerçevenin içinden geçirelim radyatörümüzü.
Ve montajını yapalım. Şimdi radyatörümüzü bu defa kasanın içinden geçirelim. Şimdi radyatörümüz ve çerçevemiz kasanın üzerinde. Bir sonraki aşamada fanlarımızı alt kısma, yani buraya monte edebiliriz. Şimdi çerçeveyi radyatör ile fanların arasına pres yaptık arkadaşlar. Yani tost yaptık. Bu şekilde çerçeveyi arada hareket ettirebilirsiniz. Fakat şu anda bizim tavsiyemiz en sona doğru itmeniz yönünde. Radyatörümüzü ve fanlarımızı çerçeveye monte ettik. Bu bağlamda çerçeveyi ve bir bütünü, soğutma bütününü kasamıza indirebiliriz. İleriye doğru itiyoruz ve bu kısımdan bırakıyoruz. İşlem tamam, artık geri vidalama kalıyor. Burada bir elimizle bastıracağım ve radyatörü iteceğim. Diğer elimle de vidayı yuvaya yerleştirmeye çalışacağım. Eğer radyatörü monte etmek için aktif olarak geri itmem gerekiyorsa ve montaj esnasında vidanın ucu kırılıyorsa bence burada tasarımsal bir hata var demektir. Sonraki aşamada aparatımızı geri takabiliriz. Elimizde modüler bir güç kaynağı var ve ihtiyacımız olan kablolara bakalım. Anakartımızın fan kontrolcüsü için bir adet SATA kablosu, ekran kartımızın güç bağlantısı için bir adet on iki ve iki çarpı altı kablosu, anakartımızın gücü için yirmi dört pin kablosu ve işlemci güç beslemesi için iki tane sekiz pin C P U kablosu. yirmi dört pin kablomuzun büyük ucu anakarta girecek fakat diğer iki ucu güç kaynağına girecek. Bu bağlamda bu iki ucu takalım. M B motherboard yani anakart demek. Bu bağlamda bu iki kabloyu buraya takacağız.
Ekran kartımıza güç sağlayacak olan on iki V iki çarpı altı kablosunu bağlayalım. Bu güç kaynağında iki tane kablo birden destekleniyor. İstediğinize takabilirsiniz. Ben soldaki yuvaya takacağım. Burada dikkat etmeniz gereken nokta bu kablonun çok iyi oturması gerektiği. Arada boşluk olmamalı. C P U ve P C I Express yazan kısımlara işlemcimizin gücünü sağlayacak olan kabloları bağlıyoruz. Bu kabloların üzerinde iki farklı yazı var. Burada P S U yazıyor, burada da C P U yazıyor. C P U anakarta bağlanacak kısım, P S U ise güç kaynağına bağlanacak kısım. Son olarak SATA kablomuzda Peripheral, SATA ve Molex yazan kısma bağlıyoruz. Bu üç yuvadan istediğinize takabilirsiniz. Güç kaynağının vidaları güç kaynağının kutusundan çıkıyor. Kasamızda gelen kabloları anakartımıza bağlamaya başlayalım. H D Audio ilk kablomuz kasanın önündeki ses portlarının çalışmasını sağlayacak. Görmüş olduğunuz üzere kablonun içerisindeki bir kısım dolu. Bu bağlamda kabloyu yanlış takmamız mümkün değil. Kabloyu kasamızdaki F-Audio portuna bağlayacağız. Şimdi sağ tarafta U S B portlarını görüyorsunuz. Kasamızla gelen U S B kablosunu da bu başlığa bağlayacağız. Sıra geldi en zor kabloya, front panel yani ön panel bağlantı kablosu. Bu kablo sayesinde sabit diskimizde bir aktivite olduğunda kasanın ışığı yanıyor. Yine kasanın güç ışığı, kasanın güç tuşu ve reset tuşu da bu kablo sayesinde kontrol edilebiliyor. Fakat çoğu sistemde bu kablo ayrık gelirken bu kasada bütünleşik geliyor. Peki bütünleşik geldiği zaman nasıl bağlayacağız ona bakalım. İlk olarak bunu da yanlış takmanız mümkün değil. Zira görmüş olduğunuz üzere kablonun ucunda bir kısım dolu. Bu bağlamda dolu kısmı yuvadaki boş kısma denk getireceğiz. Peki yuva nerede? Yuva genelde anakartın en sağ altında yer alır. Yani buradaki pinlere takacağız. Sol kısma yerleştireceğiz. Burada F panel yazdığını görebilirsiniz. Front panel yani ön panel bağlantısı buraya yapılıyor. Ve yine dediğim gibi kabloyu yanlış takmak söz konusu değil. Bakın yanlış takmaya çalışalım. Olmuyor. Çeviriyoruz.
Ve kolayca yuvaya oturuyor. Kasamızın önünde tip A U S B üç nokta iki Gen bir ya da eski adıyla U S B üç sıfır portları var. Onları da bu mavi kabloyla anakarta bağlıyoruz. Kabloyu bu anakartta F U üç A isimli yuvaya takıyoruz. Kasamızın üstünde tip C portu da mevcut. Bunun da kablosunu anakarta bağlayalım. Bu da tip C portuna hayat veren kasanın kablosu. Tip C portunun anakart üzerindeki bağlantısı genelde yirmi dört pin kablosunun biraz altında olur. Burada da Gigabyte bu girişi F U üç C olarak isimlendirmiş. yirmi G yazıyor sonunda, yani yirmi gigabit hız sunduğunu belirtiyor bu bize. Kablomuzun anakarta takılan kısmı maalesef tip C kablosu gibi iki yönlü takılamıyor. Bu kısmın ince, diğer kısmın ise biraz daha kalın olduğunu görebilirsiniz. Portun içine bakıp buna göre monte edelim. Portta da alt kısmın kalın, üst kısmın daha ince bir boşluğa sahip olduğunu görüyoruz. Bu bağlamda kablomuzu buna göre takalım. Hatırlarsanız videonun başında pompanın bağlantısını C P U Optional başlığına yapmıştık. Şimdi burada bir adet C P U fan bağlantımız var. Yani radyatöre bağlı fanları kontrol eden kablomuz. Onu da anakartın üzerindeki C P U fan başlığına bağlayacağız. Anakartımıza güç sağlayan kablo yirmi dört pin güç kablosu. Bunu anakartın üzerindeki yuvaya yerleştirelim. Anakartımızın sol üst kısmında iki adet işlemci ek güç bağlantısı var. Onların kablosunu bağlayalım. Kasamızla birlikte ön fan bağlantıları için de bir kablo geliyor. Bunu da anakartın üzerindeki S S Fan bir pinlerine bağlayalım. Güç kaynağına bağladığımız bir SATA kablosu vardı ve bunu kasanın fan kontrolcüsüne güç sağlamak için kullanacağımızı söylemiştik. Bunun da zamanı geldi. İki SATA kablosunu birleştirelim. Sıra geldi belleklerin montajına. Anakartın üzerinde A iki ve B ikinin yanında First yazıyor. Yani ilk olarak bu yuvaları kullanmamızı istiyor anakartımız. Bu bağlamda B iki ve A iki yuvalarını kullanacağız. Kenarlardaki çentikler kapanana kadar belleği bastırabilirsiniz.
Bu kasanın ekran kartı takma mekanizması biraz farklı. Bu bağlamda buradan herhangi bir vida sökmeyeceğiz. Kasanın arkasındaki bu kulplu vidayı çıkartacağız. Burada open diyor, bu şekilde çekip açıyoruz bunu. Şimdi ekran kartımıza denk gelecek olan yuvaları sökelim. Kartımızı monte edeceğimiz yuvanın kulakçığını açalım. Artık ekran kartımızı monte edebiliriz. Şimdi ekran kartımız epey ağır olduğu için bırakmak istemiyorum. Buradaki destek çıtamızla destekledik. Mekanizmayı sıkıştıralım. Vidamızı geri sıkıyoruz. Ve artık ekran kartı destek çıtamıza geri dönebiliriz. Hatırlarsanız bu vidayı sıkmıştık. Şimdi bunu bir gevşetelim. Sonrasında buradaki destek aparatını dümdüz hale getirelim. Yani tam düz olsun. Ekran kartımızı destekleyecek şekilde konumlandıralım. Fakat fana da denk gelmemesi gerekiyor. Aşağıdan kontrol ediyorum. Şu anda hem ekran kartımızı destekliyor hem de fana denk gelmiyor. İdeal bir noktada artık bunun vidasını sıkabilirim. Ve işlem tamam. Sıra geldi on iki ve iki çarpı bağlantımızı yapmaya. Kablomuz oturdu ve buradaki kelepçe de çıt etti. Şimdi kasanın içerisinde kabloları gizleyecek bir plastik aparat var. Bu aparatı geriye itmiştik. Artık tekrar eski yerine itebiliriz. Zaten şu an vidaları gevşek durumda. Aparatı sona kadar itiyorum ve şimdi vidalarını sıkacağım.
Bütün kabloları monte ettik. Eğer montajı doğru yaptıysak sistemimiz sorunsuz bir şekilde açılmalı. Bu bağlamda güç düğmesine basalım isterseniz. Basamıyorum çünkü bu kasada güç tuşunun bir kilidi var. Kilidi açıyorum ve artık güç tuşuna basabilirim. Sistemin ilk açılışı biraz zaman alabilir. Sonrasında eğer BIOS güncel ise BIOS ekranı karşımıza gelmeli. Fakat eğer BIOS güncel değilse BIOS'u Q-Flash Plus ile güncelleyeceğiz. Bugüne kadar bir kasadan gelen en yüksek hava akışı geliyor elime açıkçası. Şu anda anakartımızın üzerinde on beş numaralı hata ışığı yanıyor. Bekleyelim bakalım. on beş bazen memory training olabiliyor. Kodlar ilerlemeye başladı. Tekrar on beşe geri döndük. Ve sistemimiz şu anda on beşte takılı kalmış durumda. Kapağımızı bir çıkartalım ve hangi ışık yanıyor bir görelim. Rakamlar yine ilerlemeye başladı. Gördüğüm kadarıyla V G A ışığı yanıyor. Yani ekran kartımızın ışığı yanıyor ki yanması gereken son ışık açıkçası. Çünkü ekran kartımızın güç bağlantısını sorunsuz bir şekilde yaptık. Şimdi bir BIOS'u sıfırlayalım ve sistemi tekrar açmayı deneyelim. Bilgisayarı kapatıyorum. En azından anakartımız çalışıyor. dört saniye basmaya tepki verdi. Kasamızın arkasında bir BIOS sıfırlama tuşu yok. Anakartımızın üzerindeki Clear C M O S Jumper'ın konumunu öğrendik. Bu bağlamda BIOS'umuzu bir resetleyelim. Ve sistemi yeniden başlatalım. Eğer sistem bu defa da açılmazsa Q-Flash Plus ile BIOS güncellemesi yapacağız. Sistem yine on beşte takılı fakat bu defa D RAM ışığı yanıyor.
Biz BIOS'u bir güncelleyip duruma tekrar bakalım. Evet arkadaşlar, uzun uğraşlar sonucunda sistemden görüntü almayı başardık. Neler yaşadığımızı tek tek anlatayım. Öncelikle BIOS'un güncel olmadığını düşünüp sistemi Q-Flash Plus özelliğiyle güncelledik. Yani açılmayan sistemlerde de BIOS'u güncelleme özelliği var biliyorsunuz. Gigabyte'da da bu özelliği kullanarak BIOS'u güncelledik fakat yine görüntü alamadık. RAM'i değiştirdik, yine görüntü alamadık. En sonunda Astral beş bin seksen ekran kartını Founders Edition beş bin yetmiş ile değiştirdik. Görüntü aldık, tekrar Astral'i geri taktık ve sistem açılmaya başladı. Evet, garip bir durum fakat böyle açıldı sistem. Ama siz bunları yaşamayın diye işte ben bunların hepsini sizin için yaşayıp rehberlerini hazırladım arkadaşlar. Bunların ayrı ayrı rehberleri kanalda olmaya devam edecek. Abone olursanız bütün bunları öğrenebilirsiniz ve bu yolculukta bana eşlik edebilirsiniz. Beğendiyseniz beğenin, beğenmediyseniz dislike basın ama çok beğendiyseniz ve bu emeği takdir etmek istiyorsanız hype puanı verebilirsiniz. Bir başka rehberde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.